Herkese merhaba. İnönü Üniversitesi Kütüphanesi web sayfasında bulunan e-kaynaklara kampüs dışından nasıl erişilir? Bununla ilgili bir anlatım yapacağım. Bunun için öncelikle bir kampüs dışı erişim şifresi almamız gerekiyor. Onun için de öncelikle İnönü Üniversitesi ana sayfasına girerek e-hizmet menüsü altında yer alan e-işlem, parola sıfırlama, personel yolunu izleyerek e-net şifresi oluşturma ekranına geliyoruz. Burada personel e-net hesap yönetimi kısmındaki parola sıfırla bağlantısına basıyoruz. Açılan sayfada giriş yapmak için bir İnönü uzantılı e-postamız olması gerekiyor. Bu İnönü e-postası ile sisteme giriş yapabiliriz. Bunun için de Google ile bağlan butonuna basıyoruz ve e-posta kullanıcı adı ve şifremizle sisteme giriş yapıyoruz. Bu şekilde giriş yaptıktan sonra sistem bizi yönlendiriyor ve oturumu açıyor. Bu oturum açıldıktan sonra etkinleştir diyerek kullanıcı bilgilerimizi girerek sistemde kendimizi etkinleştiriyoruz. Daha önceden etkin olan kullanıcılarda ise aktif durumda diye bir mesaj geliyor. Bu geldiği zaman da şifre oluştur diyerek kendimize kampüs dışı erişim için bir şifre oluşturuyoruz. Bu şifreyi oluştururken de 8 karakter olmasına, içinde büyük harf ve rakam olmasına önem verelim. Çünkü güçlü bir şifre daha iyi olur. Bunu oluşturduktan sonra tamam diyoruz ve artık şifremiz değiştirildi, yani oluşturuldu. Ve biz bu şifreyle ne yapabiliriz? Kampüs dışından erişim yapabiliriz. Ve burayla da işimiz bittiği için bu sayfadan çıkış yaparak çıkıyoruz. Şimdi bizim kampüs dışından erişim için bir uygulama indirmemiz lazım. Bu uygulama da VPN uygulaması. Bu uygulamayı indirme adresi de vpn.inönü.edu.tr. Kodlarsak Van Pakistan Nide.inonu.edu.tr. Bu adrese girdiğimizde karşımıza böyle bir kullanıcı adı ve parola isteyen sayfa gelecek. Buraya da yine e-posta kullanıcı adımızı yazıyoruz. Ve az önce oluşturduğumuz şifreyi yazıyoruz. Sonrasında da login diyoruz. Bu arada bu sayfa bazı browserlarda, yani tarayıcılarda Firefox, Chrome ya da Safari, Opera gibi çalışmadığı zaman oluyor. Farklı browserlarda denerseniz giriş yapabilirsiniz. Birinde çalışmasa diğerinde kesinlikle çalışacaktır. Bu açılan kısımda kendi bilgisayarınızda kurulu olan Windows işletim sistemi ya da Mac işletim sistemine uygun olan programı indiriyoruz. Benimki 64 bit olduğu için ben 64 bit olanı indiriyorum. Bu şekilde. Ben daha önceden kurduğum için onun kurulumunu yapmayacağım. Kurulumu gayet kolay. Üzerine çift tıklayarak ileri ileri diyerek karşınıza çıkan seçeneklere olumlu cevap vererek kurulumu gerçekleştiriyorsunuz. Kurulum sırasında bilgisayar birkaç defa yeniden başlatılabilir. Başladıktan sonra bilgisayarın sağ alt köşesinde bu programla ilgili bir simge gelecek. Bu simgeye tıklıyoruz. Tıkladığımız zaman karşımıza bir portal adresi girmemiz söyleniyor. Buna vpn.inönü.edu.tr giriyoruz. Ve sonrasında connect diyoruz. Connect dedikten sonra sistem artık kampüs içi ağına bağlandı. Fakat bizden oturum açmamız için kullanıcı adı ve şifre istiyor. Buraya kullanıcı adı ve şifremizi giriyoruz. Sonrasında da sign in diyerek sisteme giriş yapmış oluyoruz. Evet, connect dedi ve sisteme girdik. Artık ne yapabiliriz? İnönü Üniversitesi ana sayfasına giriş yapıp buradaki idari daire başkanlıkları, kütüphane ve dokümantasyon daire başkanlığı sayfasına gelerek kütüphane veri tabanları simgesine aşağıda bulunan tıklayarak veri tabanları erişim sayfasına ulaşabiliriz. Burada yine bir telif haklarına uygun işlem yapınız diye bir takım kurallar belirtilmiş. Bu kurallara dikkat etmeniz gerekiyor. Dikkat etmediğiniz takdirde kullanıcı adınız bloke olabilir ve bir daha giriş yapamayabilirsiniz. O yüzden bu kurallara lütfen dikkat edelim. Burayı onayladıktan sonra artık istediğimiz veri tabanına ulaşmak için ya da kaynağa ulaşmak için burada arama yapabiliriz. Örneğin Türk Akademi, şöyle kısaca yazdığımda Türk Akademi ile ilgili kaynağa ulaşmış oldum ve bunun URL bölümündeki web adresinin linkine tıklayarak sayfaya ne yapabilirim? Ulaşabilirim. Zaten kampüs dışından erişim yapıyorsanız bu ibareyi göremezsiniz. Ama kampüs içinden dahil olup VPN ile dahil olup bağlandığınızda bu şekilde bir ibare göreceksiniz. İnönü Üniversitesi aboneliğiyle bağlanıyorsunuz diye. Artık bundan sonra burada kendi alanınızla ilgili araştırmalar yapabilerek kitaplara ne yapabilirsiniz? Ulaşabilirsiniz. Peki kampüs dışı bağlantıyı kapatmak için ne yapmamız gerekiyor? Yine sağ alt köşedeki Global Protect yazılımının, yani VPN yazılımının simgesine tıklayarak açılan küçük pencerede Disconnect'i tıklıyoruz ve oturumumuzu kapatıyoruz. Artık kampüs içerisinde değil, dışarıdaki ağda rahatlıkla internette ne yapabiliriz? Gezinebiliriz. Anlatacaklarım bu kadar.